Evet, dokuzuncu sorudayız. A B C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere bir bölen eşittir sıfır virgül A B C devreden olacak şekilde kaç farklı n elemandır pozitif tam sayı vardır demiş. Şimdi e, öncelikle şu soruya bakıyorum. E, ne yapabilirim? E, şu devrelerini bir ortadan kaldırsak bir bölen eşittir işte e, A B C bölü doksan, dokuz yüz doksan dokuz. Bu formülü zaten artık ezber bilmeniz gerekiyor. İşte sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Tabi virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeden kadar sıfır. Bu şekilde A B C bölü dokuz yüz doksan dokuzu yazdım. Ee, n eşittir o zaman ne olur? dokuz yüz doksan dokuz bölü A B C olur. Şimdi burada dikkatinizi çekerim. Ee, A B C üç basamaklı bir sayı olmak zorunda değil. Çünkü mesela şöyle düşünün. Şurası sıfır virgül sıfır kırk beş olabilir mesela. Hani şöyle devreden olabilir. sıfır kırk beş sıfır kırk beş diye de devrede olabilir. Yani üç basamaklı bir sayı olmak zorunda değil. Yani A sıfır da olabilir burada. Ee, şimdi ama üç basamaklı da olabilir. Yani mesela direkt iki yüz yetmiş üç yaz, o zaman üç basamaklı olur. Şimdi e, bu ön bilgi verdikten sonra e, düşünüyorum. Zaten şu formatı elde ettikten sonra dokuz yüz doksan dokuzun çarpanlarını bulacağım. E, dokuz yüz doksan dokuz da yirmi yedi çarpı otuz yedidir. Bunu artık bilmeniz lazım. Hani sorularda karşınıza çıkabilir. E, o da işte e, böyle A B C. E, şimdi yirmi yedi çarpı otuz yedi. Şimdi bunların ben bütün çarpanlarını ayırırsam. İşte ne olur? bir, üç, dokuz, yirmi yedi, otuz yedi, e, yüz on bir, üç ile de evet üç yüz otuz üç olur. dokuz yüz doksan dokuz olması için. Bir de dokuz yüz doksan dokuz. Bu şekilde bütün çarpanları bunlar. Şimdi e, öncelikle üç basamaklara bakalım işlerinden. E, bir de şurada ne demiş? Rakamları birbirinden farklı demiş. Şimdi rakamları birbirinden farklıysa otomatik olarak üç basamaklı üç sayıda rakamları aynı olduğu için bunlar eleniyor. Şimdi tek basamaklara bakalım. bir, üç, dokuz. bir olması için sıfır, sıfır, bir olmalı. sıfır, sıfır, üç olmalı. Bu sefer sıfır iki defa yazılacağı için e, bu da eleniyor. Çünkü rakamlar farklı olmak zorunda. O zaman e, iki basamaklara bakacağız. Şunları da eledik. yirmi yedi ve otuz yedi. sıfır, yirmi yedi, sıfır, otuz yedi. İşte şimdi oldu. O zaman sayılarımız dokuz yüz doksan dokuz bölü yirmi yediden cevap otuz, şey, e, sonuç otuz yedi. dokuz yüz doksan dokuz bölü otuz yediden de sonuç yirmi yedi. Demek ki iki farklı en e, pozitif tam sayısı varmış diyoruz. Evet, bir anlamadığınız yeri yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E, bu soruluk bu kadar. Görüşmek üzere.